Şey ayağı şeydir. Dün de için parka götürmüşler parkta.
Düşmüş o.
Oynarken, oynarken kaza yapmış. Hadi. Hadi.
Hadi Hikmet baba. Geldi.
Aa, ekmek geldi.
Abi.
Hadi.
Fayda!
Tamam tamam tamam.
Tamam, tamam Hikmet sakin ol.
Tamam geç geç.
Bir tane sikeyim amına koy.
Geç geç geç.
Bir tane anı sikeyim. Tırra.
Tamam abi bunları gidelim hadi gidelim.
Hadi ekmek gel, ekmek gel.
Hadi ekmeği bunları gidelim.
Tırra ona.
Tamam abi bunları gidelim. Hadi bunları gidelim. Hadi bunları gidelim hadi kolay gelsin.
Abi başım güle güle. Hikmet abi.
Hayda hayda onları dükkana götürek ondan sonra kemer alasam sana. <laughs> Tamam tamam tamam.
Sesini yok.
Tamam Hikmet abi tamam.
Fayda!
Tamam tamam Hikmet sakin ol.
Tamam Hikmet abi. Tamam abi tamam tamam.
Vur.
Neden bunu ajlaneti?
Git vur hele git bir tane vur.
Lan.
Çek git bir tane yavaş yavaş lan bunları ha. Ha. Tamam.
Tırra ona.
Tamam tamam hadi.
Şerefsiz.
<laughs> Tamam hadi gel hadi gidelim. Onları dükkana bırakalım ama sana bir tane kemer alalım tamam. Tamam baba.